Wow, kayıyorum ve hamağa yatıyorum. Nam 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 nam. Ay, bu çok kötü ya. Bu ne böyle imdat. Pepe beni yakalayamaz. Pepe beni yakalayamaz. Buradan kayarak ineceğim. Oo, çok güzel. Oradan düşeceksin. Abiş, abiş. Beni parka götürür müsün? Tamam bebe, gidelim. Ama parkta uslu oynayacaksın, tamam mı? Anlaştık mı? Bana söz verirsen götürürüm. Tamam abiş, söz veriyorum. Uslu uslu bir bebe olacağım. Tamam o zaman bebe, hadi gidelim. Yaşasın. Abiş beni parka götürüyor. Hey bebe, acele etme, beni bekle. Of, çok yüksek merdivenler var, düşersin. Pepe beni yakalayamaz. Pepe beni yakalayamaz. Hop, buradan kayarak ineceğim. Oo, çok güzel. Aa bebe, şimdiden yaramazlığa başladın. İn diyorum sana oradan. Hey, o merdiven trabzanları, oradan düşeceksin. Hayır abi, bana bir şey olmaz, merak etme. Ben hep buradan kayarak iniyorum. Hop, bak nasıl kayacağım. Aa bebe, bebe kardeşim. Ben sana söylemiştim düşeceksin diye bebe. Bebe kalk bebe. Bebe çok korkuyorum, hadi kalk artık. Ha? Şaka yaptım, şaka yaptım. Abi şaka yaptım. Of bebe ya, böyle şaka mı olur? Ne kadar çok korktum biliyor musun? Ha, abicim ben oradan düşmedim ki. Kaydım indim. Sadece zıp diye zıpladım. Of bebe ya, of, çok korkutuyorsun beni. Ay tamam abicim, tamam, özür dilerim. Hadi bir an önce bahçeye çıkıp oyun oynayalım. Beni parka götürecektin. Tamam götüreceğim. Ama parkta da böyle yaramazlık yapmak yok, anlaştık mı? Tamam abicik. Aa, ne kadar güzel. Dedem bu parkın yanına bir de kaydırak yapmış, gördün mü bebe? Gördüm abicik, gördüm. Ben buradan kaydıraktan kayıp buradaki hamağa oturacağım. Sen de beni sallayacaksın. Neden ben seni sallıyorum, sen beni salla bebe. Hayır, ben bebeğim, küçüğüm o yüzden. Önce ben çıkacağım. Hop, çıktım işte. Wow, kayıyorum ve hamağa yatıyorum. Çok güzelmiş. Hadi sallasana abicik. Tamam bebe, tamam, sallıyorum. Wow, çok güzel. Ay harikaymış. İyi ki ben bu bahçeye çıkmışım. Bugün gene harika güneşli bir gün. Ben şu yandaki parka gideyim. Kesin çocuklar oradalardır. Hadi bakalım benim Tom yumurtam, hop. Ay yürüsene yumurta, yürü. Ay bu yumurta ne kadar ağır böyle. Ah, aa, çocuklar.
Ah, Tom, ne yapıyorsun sen burada? Ay, şu salıncaktan da seni göremiyorum. Bu ne kadar güzel bir yumurta böyle. Evet, bu Tom yumurtası içinden çok güzel oyuncaklar çıkıyor. Hey Pepe, şurada yandaki ağaçta çok güzel meyveler var. Ne dersin, seninle biraz meyve toplamaya gidelim mi? Aa, gidelim Tom, gidelim. Hey bebe, sen burada sallanırsın öyle değil mi? Ay evet, ben burayı çok sevdim. Ben buradan ayrılmayacağım. O bebe, o zaman benim bu yumurtam da burada kalabilir. Ona da bakarsın öyle değil mi? Bakarım tabii ki Tom. Hadi biz hemen gidip gelelim. Merak etme bebe, çok geç kalmayız. Hadi Tom, meyveler nerede? Hemen gidip getirelim. Bebenin de karnı acıkmıştı zaten. İşte bu tarafta, gel benimle hadi bakalım Pepe. Hey yumurtacık, sen de kaymak ister misin? Hadi gel seni de kaydırayım. Ben şöyle şurada bekleyeyim. Gel bakalım, şimdi seni kaydıraktan kaydıracağım. Tom'un yumurtası kaydıraktan kayıyor. Yuhuu! <laughs> Aa, olmadı. Bak yere düştün işte. Hadi gel bir daha deneyeceğiz. Buradan kayıyoruz aşağıya ve işte bu kadar. Başardın işte. Ben de seni sallayacağım. Hah, İnanmıyorum, o da ne ya? Peki bu güzel havada yağmur mu yağarmış? Şuna bak. Oo, sırılsıklam olacağım. Pepe, Tom, yağmur başladı. Hadi gelin eve gidelim artık. Tom, gördün mü bak. Bebeden çok uzaklaştık, yağmur da başladı. Ne yapacağız şimdi? Bebe orada tek başına kaldı. Gök gürültüsünden de çok korkar. Aa, bir şey olmaz be Pepe, merak etme. Bu yağmur çok hızlı yağmıyor. Biraz sonra diner. Sonra gideriz. Yağmur durunca gideriz, merak etme sen. Bu ağacın altı bizi bayağı bir koruyacak. Burada ıslanmayız. Of ya. Bebe, kardeşimi çok merak ediyorum. Bebe, bebe iyi misin? Aa Pepe, ağlama ya, çocuk gibi mızmızlanıyorsun. Merak etme, o da ağacın altında ıslanmıyordur. Baksana çok yağmur yağmıyor. Yağmur durunca gideceğiz dedim sana. Of Tom, keşke seninle gelmeseydim. Of, bu yağmur da nereden çıktı? Ah, burada kocaman bir ağaç var. Bu ağacın altına saklanıp yağmurun durmasını bekleyebilirim. O da ne? Burada çok güzel bir hamak. Oh, hamak. Hamağın üstündeki bu da ne? Of, benim de karnım çok acıkmıştı. Ay imdat abiş, kurtar beni abiş. Aa Tom, bu bebenin sesi. Bebeğe bir şey olmuş. Bebe benden yardım istiyor. Ben yağmurun durmasını bekleyemeyeceğim. Hemen gitmeliyim. Hey Pepe, beni bekle. Tek başına nereye gidiyorsun? Geldim kardeşim, geldim. Aa, sen de kimsin öyle?
Hey, dokunma sakın benim kardeşime. Korkma kardeşim, işte geldim. Abiş çok korkuyorum abiş. Baksana bunun kocaman yeşil yeşil dişleri var. Nom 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 nom. Aa, büyük diş. Gene mi sen geldin? İnanmıyorum, her yerde buluyorsun. Demek benim Tom yumurtamı yiyeceksin öyle mi? Şimdi sen görürsün. Nerede benim kırmızı küreğim? Aa, Tomcat, Tomcat yaklaşma. Sana zarar verebilir. Baksana kocaman dişleri var. Abiş çok korkuyorum, hemen eve gidelim. Dedemi çağıralım. Ay korkma bebe korkma. Dedemi çağıramayız. Dedem evde yok. Ya ne yapacağız şimdi? Bu kocaman dişli amca bizi yerse ne olacak? Merak etmeyin çocuklar. Size hiçbir şey yapamaz. Ben şimdi ona gününü göstereceğim. Gel bakalım sen koca diş. Demek sen çocukları hep böyle korkutuyorsun ha? Çamur da tam kıvamında olmuş. Aç aç ağzını kocaman aç koca diş. Sana çok güzel yumurtalar vereceğim. <laughs> Ay nasıl da ağzını açtı şuna bak. Çabuk ol Tom. Tamam koca diş, işte geliyor yumurtaların, al bakalım sana al. Demek sen çocukları korkutursun öyle mi? Al bakalım senin ağzına kocaman kocaman çamurlar. Al bakalım işte bu da senin. <laughs> Ay gördünüz mü çocuklar? Koca dişe neler yaptım. Aa, koca diş koca diş nasıl? Çamurun tadı güzel mi? Nam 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 nam. Ay, bu çok kötü ya, bu ne böyle imdat. Ağzım çamurla doldu, yapış yapış ay imdat. Aha, bakın çocuklar nasıl da kaçtı gördünüz mü? Merak etmeyin, Tom sizi her zaman koruyacak. Ay Tom teşekkür ederim. Ama ben bir an önce eve gitmek istiyorum abiş. Artık parkta oynamaktan çok korkuyorum. Aa, korkma bebe. Korkma bak, Tom bizi koruyacak. Ha, evet ya Tom, çok teşekkür ederim sana. Sen çok mu korktun bebe? Evet Tom, çok korktum. O zaman al bakalım. Bu Tom yumurtası senin olsun. Ne? Tom yumurtası benim mi? Ay çok güzel. Ama ben bir an önce eve gitmek istiyorum yine de. Tamam kardeşim tamam. Hadi gel ben seni eve götüreyim. Yumurtanı da evde açarsın. Tamam abiş. Ay gidelim. <laughs> Çok korkuyorum. Ah koca diş. Umarım artık akıllanmışsındır. Ağzını çamurla doldurdum. Bundan sonra parktaki çocukları korkutamayacak. Hadi bakalım Tom. Başka yardıma ihtiyacı olanlar varsa onları da kurtarırsın sen. Aha, şu koca dişe bak ya. Koca diş, koca diş. Bak dilimi görüyor musun? Sana dil çıkarıyorum. Nom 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 nom. Ay hala nom nom yapıyor bu koca diş. Nom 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 nom. Ay abiş, o dişçiden nasıl korktum biliyor musun? Biliyorum bebe biliyorum, ben de çok korktum. Ama Tom bizi kurtardı. Evet, Tom çok iyi birisi. Bak bana da Tom Verdi. Ha, bunun içinden ne çıkacak acaba abiş? Ha, bilmiyorum bebe, hadi aç da bakalım. Tamam abiş tamam. Hemen açıyorum. Bakalım içinden neler çıkacak. Ne kadar da büyük bir yumurta, öyle değil mi? Evet bebe, çok büyükmüş. Oo, çok büyük yumurta. Açması da çok zormuş. Aa, ama bebe hepsini başarabilir. Ve yumurtamdan çok güzel oyuncaklar çıktı. Bak gördün mü abiş? Harika şeyler. Bak abiş gördün mü? Harika oyuncaklar çıktı. Bunlar renkli renkli oyun hamurları. 1, 2 ve 3 renk. Bunlar oyun hamurlarını keseceğim bıçaklarım. Ha çok güzel. Ha biliyor musun? Dişçi gelirse bu bıçakla dişçi amcayı da korkuturum. Ha bebe, o çok tehlikeli bir şey. Ha bu da ne böyle? Ha bu da oyun hamurlarıyla yapacağım şekiller. Bana çok güzel örnek bir şekil çıktı. Bunlardan yapabilirim. Burada bir şey daha var. Hemen onu da açacağım. Aa çok güzel. Bak Tomcat. Tomcat'in çıkartması da var. Tomcat'in çıkartmasını ben odama yapıştıracağım. Her gün Tomcat'le konuşurum. Çok beğendim ben bu hediyeleri. Bunlar da oyun hamurlarımın kalıpları. Çok güzelmiş. Aa bebe, ben bu oyunlarla oynamak istemiyorum. Ben Şila'nın yanına gideceğim. Sen de burada uslu uslu oyna, tamam mı? Tamam abiş. Ben de gidip dedemi çağırırım. Dedeme oyun hamurlarımı gösteririm. Dede, dede.